Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakın şu mal Efe'ye, kafasız Efe'ye bir tane dislike atarsanız hepinize kalp atacağım. Şu orospu çocuğu Efe'yim. Hayırdır? Bak orada hala taş atmaya çalışıyor arkadaşlar. Ne, bugünkü videomuz alışveriş yapacağız. Evet arkadaşlar. Lan, neyse bu da kalsın. Evet. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar oradan bir şey diyor. Esma sen şunu dövmeye git. Esma şimdi onu dövüyor. Arkadaş. Lan! Neyse arkadaşlar. Şimdi bakın seni geberteceğim dedi Esma. Çok güzel bir sorun.
O görsün. Bu videoyu çekme lan. Küfür ettik küfür.
Tamam. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız?
Yok ya ben dayanamıyorum.
Esma.
Yiyeceğim ya.
Esma, Esma.
Yiyeceğim seni.
Esma. Esma. Esma şunu kes.
Dur dur.
Ya Esma şunu kapatsana. Kapat.
Ne oldu korktum.
Kapat.